Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir ürün tanıtacağım. Bu ürün Sony'nin bir T V S kulaklığı. Yaklaşık iki buçuk üç aydan beri kullanıyorum diyebilirim. Ee, fazlası vardır, eksiği yoktur. Bu ürün Sony'nin X B yedi yüz diye geçen, e, bir T V S kulaklığı dediğim gibi. E, X B adından da anlaşılacağı gibi Sony'nin Extra Bass serisi ailesinden aslında. Yani bass ağırlıklı diyebileceğim bass olarak bir tık iki tık biraz daha ön planda size ses veren bir kulaklık ailesinden gelmekte. Ee, özelliklerine girecek olursak kulaklığın üzerinde on iki milimetrelik sürücüler yer alıyor. Neodymium diye geçen sürücüler yer alıyor. Artık zaten neodymium olmayan, e, kablosuz kulaklıkların hiçbiri yok diyebilirim açıkçası. E, I P X dört sıfır, I P X dört bir sıvıya ve tere karşı koruması mevcut. Yani bu ne anlama geliyor? Dışarıda yağmur altında falan üzerine bir su gelse vesaire herhangi bir sorun sıkıntı size yaratmaz. Sporda kullanabilirsiniz. Terden dolayı herhangi bir size sorun sıkıntı teşkil etmeyecektir. Özelliklerine değinecek olursak da kulaklıkların kendileri dokuz saat, kutusuyla, e, artı dokuz saat size sunmakta. Yani toplamda size bir on sekiz saatlik bir kullanım süresi vermekte. E, Bluetooth beş sıfır teknolojisini kullanmakta. Yani yeni nesil diyebileceğim bir teknolojiyi kullanıyor. Bu sayede Bluetooth beş sıfır destekli cihazlarınıza bağlandığınızda daha iyi bir ses kalitesi, daha iyi bir batarya süresi eski kulaklıklara göre size sunmakta. Ee, özelliklerinden bir tanesi de şu. Bu güzel özelliklerinden bir tanesi diyebilirim. on dakikalık bir şarj ettiğiniz zaman size yaklaşık altmış dakikalık bir müzik çalma süresi vermekte. Yani bunu çok fazla gündelik hayatınızda dikkat ederek kullanır mısınız? Tabii ki kullanmazsınız. Ee, çünkü herkes cihazı şarj ediyor, alıyor, yanına cebine atıyor veya çantasına atıyor. Dışarıda şarj gittiği sürece kullanıyor. Ki bu tarz bir kulaklık, hani dokuz saatlik sadece kulaklıkların kendisi dokuz saatlik sü-, bir süreden bahsediyoruz. Bu da ne demek oluyor? Yani neredeyse tüm gün aslında sadece kulaklıkların kendisiyle bu kulaklıkları kullanabiliyorsunuz. Yeterli bir süre. Bazı cihazlarda bu yirmi dört saate varan, otuz altı saati söyleyen kulaklıklar var. Ama hani sonuçta hiç kimse bu kulaklıkları kulağına takıp veya yanına alıp otuz altı saat dışarıda hiçbir şekilde şarja takmadan kullanmıyor. Öyle de böyle bir şekilde şarj aleti bulduğunda bunu takıyorsunuz. Yani gün içerisinde evinize gittiğinizde şarja takıyorsunuz. Ben de öyle kullanıyorum. Ha, iki gün falan boyunca, iki gün, üç gün boyunca bazen şarja takmadığım zamanlar oldu. Dışarı çıktığımda, evden işe giderken, işten eve giderken, yolda veya dışarıda bir işim varsa onu hallederken kullandım. E, bataryayla alakalı hiçbir sorun, sıkıntı bana yaşatmadı bu kulaklıklar. Bir diğer özellikler, biraz da tasarıma değinecek olursak. Cihazın üzerinde Cihazı aldığınızda kutu içerisinden e, yedek uçlarla beraber geliyor. Bayağı da çeşitli yedek uçlarla beraber geliyor. Ben cihazı kutusunun yani direkt üzerinde gelen silikon uçlarla beraber kullanıyorum. Onlarla kullanımda herhangi bir düşme, etme vesaire veya ağır yapma gibi bir sorun, sıkıntı bana yaşatmadı ki üzerinde gelen yedek uçlarla da illaki sizin kulağınıza uyan bir tanesini bulacaksınızdır. E, cihazın kutusu biraz büyükçe bir kutuya sahip. Hatta şöyle göstereyim size de. Şöyle bir boyutu var. Ee, biraz büyükçe bir dediğim gibi bir kutuya sahip. Biraz tombul bir kutuya sahip. Ee, üzerinde şurada da görüyorsunuz tip C bağlantı bölümü mevcut. Tip C'den bağlanıyor ve oradan şarj edebiliyorsunuz. Eğer bahsettiysem tekrar anlatayım size. Ee, iki buçuk saat yanlış hatırlamıyorsam bir süre zarfında şarj oluyor hepsi. Cihazın kutusunun ve kulaklıkların üzerinde L E D göstergeler mevcut. Bu kırmızıyla gösteriyor. E, kutusuna koyduğunuzda şu, şu, ops, şu kısımlarda e, size L E D göstergelerle üç tane L E D göstergeyle size bildiriyor. Kulaklıkların L E D göstergesi ve kutunun L E D göstergesi. Şarj olanlar sönüyor. E, şarj olmayanlar yanıp yanmaya devam ediyor. Şarj olduktan sonra onlar da kapanıyor. E, kulaklıkların boyutları biraz tombul. Şöyle göstermem gerekirse biraz büyükçen bir boyuta sahip. Hatta yanımda para varsa onu da göstereyim ama neyse artı olarak görsellere koyacağım zaten. E, boyut olarak oradan da bir fikir edinebilirsiniz. Üzerlerinde dokunmatik tuş değil, e, buton olarak tuşlar mevcut. Sağ tuşla örnek veriyorum sağ kulağınızda müzik çalma, durdurma vesaire gibi şeyler yaparken sağ kulağınızın üzerindeki tuşla da e, ses açıp kapama gibi özellikleri yerine getirebiliyor size. E, bunun haricinde anlatmam gereken ne var diye düşünüyorum. Ses kalitesine girelim ki en önemli şeylerden bir tanesi. Ses kalitesi, ses karakteristiğine baktığımız zaman e, dediğim gibi ekstra bas ailesinden olduğu için bas ağırlıklı biraz daha bir kulaklık. Ha, bu şu anlama geliyor mu? Yani işte bas ağırlığı size bası gümbür gümbür veriyor ama diğer sesleri yerin dibine sokuyor. Hayır. Diğer sesler de gerçekten güzel, temiz bir şekilde vermekte. Şimdi ben şimdi mikrofon mikrofon gibi, kulaklık gibi, özellikle din, kulaklık gibi cihazlarda ses kalitesinin ne kadar iyi olduğunu anlatabilmek çok kolay değil aslında. Sonuçta e, kulaktan kulağa gerçekten insanlar fark edebiliyor. Kimisi kulağını gerçekten haşat etmiş oluyor, işte çok kötü bir şekilde zedelemiş oluyor. O kişinin duymasıyla sizin duymanız arasında fark yaratabiliyor bu. O yüzden söyleyebileceğim aslında size kısa hisse şu olacak. Bas ağırlıklı bir kulaklık ama dediğim gibi diğer sesleri yerin dibine sokmuyor. Diğer sesler bası, bas biraz daha bir tık belki bir buçuk tık biraz daha önde. Ama midler ve tizler de çok dediğim gibi yerin dibinde değil. Onlarla dengeli bir şekilde seyrediyor. Ee, Kullanıcısı memnun ediyor. Tabii dinlediğiniz müzik şeyine göre de değişebilir bu. Yani mesela örnek veriyorum, çok fazla klasik müzik dinleyen bir kişiyle işte daha çok rap, pop tarzı dinleyecek bir kişinin biraz daha zevkleri farklı haliyle. Her neyse, ee, diyebileceğim şey şu. Bazı yorumlarda internette okuduğumda ses yüksekliğinin çok yüksek olmadığını söylemişler. Ne kadar yüksek olmasını istiyorlar bilmiyorum ama ben gerçekten sesin yüksekliğinden memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ben genellikle zaten hani bu kulaklığı da en tepe seviyede değil, bazı durumlarda bir tık daha aşağıda e, dinledim ve bu konuda da beni memnun etti. Herhangi bir sorun, sıkıntı olmadı. E, hani keşke bu biraz daha yükselseydi yükselseydi diye de bir endişem veya ihtiyacım olmadı. Mikrofon kalitesine gelelim. Mikrofon kalitesine geldiğimizde ise pek ses, gelen size ses kadar, yani size verdiği ses kadar gerçekten mikrofon kalitesi o kadar pek iyi değil. Ne kadar iyi değil? Şöyle diyebilirim. Ses kalitesini işte on üzerinden yedi veriyorsam veya on üzerinden yedi buçuk veriyorsam, örnek veriyorum. E, mikrofon kalitesini on üzerinden beş, beş buçuk, yani beş diyebilirim. beş, beş buçuk verebilirim. Hadi en kötü ihtimal altı diyelim ama o kadar çıkmanın gereği yok açıkçası. Ee, peki neden böyle derseniz açıkçası biraz da tasarımla alakalı. Biliyorsunuz bu çentikli yapıda olan kulaklıklar, e, bu tarz kulaklıklarda mikrofon biraz daha ağzınıza yakın olduğu için genellikle daha iyi bir ses veriyor. Bundaki ses kalitesi dediğim biraz daha yukarıda ve çevresinde olduğu için e, ağzınıza, ağzınızdan çıkan sese daha uzakta kaldığı için ses o yüzden biraz daha aşağıda kalıyor e, mikrofon kalitesi olarak. E, bu konuda şunu söyleyebilirim özellikle size. E, eğer çok gürültülü bir ortamda çalışıyorsanız veyahut da e, mesela örnek veriyorum yolda yürüyorsunuz, yanında bir otoban var vesaire. Bu tarz bir otobandan evet konuşmaya çalıştığınız zaman karşıya sesiniz gitmekte gerçekten, karşıya sesinizi iletmekte gerçekten zorlanacaksınız. E, böyle bir durumda biraz daha tenha bir yere gidip orada konuşmanız hem karşıdaki kişi için iyi olacaktır hem de sizin için iyi olacaktır. Çünkü gerçekten bağırmanız gerekecektir karşıya sesinizi iletmeniz için ki o da belli bir yere kadar zaten işinize yarar. Ee, ama örnek veriyorum mesela aldınız cihazı kulağınıza taktınız, spora gittiniz, sporda çalışıyorsunuz vesaire. Oradaki bir ortamda falan konuşurken ederken herhangi bir sorun sıkıntı olmaz. Veya dışarıda işte yolda giderken, gezerken, ederken falan telefon araması geldi, konuşmak istediniz, konuşabilirsiniz. Biraz sesinizi yükselterek konuşursanız karşıya sesiniz rahatlıkla gidiyor zaten. Ama dediğim gibi e, mikrofon kalitesi olarak e, pek iyi olduğunu söyleyemem. Ha, iş görüyor mu? Görüyor. Ama tabii ki keşke daha iyi olsaydı dedim bu konuda. Ben daha çok e, müzik dinlemek için vesaire bunlar için kullandığımdan dolayı da herhangi bir sorun sıkıntı bana yaratmadı. E, çok sesli ortamlarda da genellikle evet ne yaptım? E, biraz daha tenha bir alana gittim hemen veya işte orada hemen aradım veya mesajla döndüm. İşimi hallettim. Yani bu cihazın açıkçası e, en dezavantajlı yanı mikrofon kalitesi diyebilirim. Yer ve duruma göre de değişkenlik gösterecektir.
Ses bir iki ses kontrol. Sony X B yedi yüz kulaklık mikrofonu. Sony X B yedi yüz kulaklık mikrofonu. Ses kontrol.
X B yedi yüz kulaklık mikrofonu. Ufak ve kısa ve güzel ses kaydı. Sony X B yedi yüz kulaklık mikrofonu. Evet, bugün arkadaşlar e, Sony'nin kulaklığını size anlatmak istedim, size tanıtmak istedim. Umarım e, beğenmişsinizdir, umarım işinize yarayacaktır. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bye.